Osmanlı, altı yüz yıllık Osmanlı döneminde Osmanlı'nın sınırları içinde on altı büyük kavim var. on altı ayrı dil konuşan on altı kavim. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bu on altı kavmin on beşi veya on dördü gayrimüslim. on dördü. Evet. on dördü gayrimüslim. Anlatabiliyor muyum? Efendim, bu on dört kavim, bu gayrimüslim olan ve on dört ayrı dil konuşan bu gayrimüslim kavimlerin diline altı yüz yılda bir tane Kur'an tercüme edilmez.
Edilmemiş diyor.
Edilmez. Ama daha hayretamiz bir şey söyleyeceğim. Daha Kanuni döneminde Muhammediye isimli bir kitap var. Ahmediye, Muhammediye. Biri Ahmet Bican'ın, biri de Mehmet Bican'ın. Mehmet Bican'ın ki Muhammediye, Muhammed Bican. Bunlar kardeş. Ahmet Bican'ın ki de Ahmediye. Neden bahseder bu kitap? Peygamberimizden bahseder. Peki nasıl bahseder? İndiler gökten melekler saf saf, Kabe gibi kıldılar evin tavaf. Nerede bu rivayet? Nerede bu hadis? Nerede bu? Sahihlere bak, yok. Zayıflara bak, yok. Mevzulara bak, uydurmalara bak, yok. Hatta münkerlere bak, yok. Nerede? E bu zat mevlüt yazmış, içine de koymuş. İşte orada.
Orada var.
<laughs> Orada var.
Ha.
Orada varsa var. Düşünün, böyle bir kitap Macarca'ya çevrilmiş.
Ha, bu Macarca'ya çevrilmiş.
Yani Macarca'ya bu çevrilmiş de Allah'ın kitabı Osmanlı hinterlandında, Osmanlı sınırları dahilinde yaşayan Osmanlı'ya bağlı gayrimüslimlerin bir tanesinin lisanına çevrilmiş.
Evet. Acaba nezaketten falan olmuş olmasın hocam? Yani baskı baskı yaparız insanlara.
Evet, nezaket değil, öldüren nezaket, nezaket değil. Bir uydurma hadis var. O da elinizde Kur'anlarla gayrimüslim diyarına gitmeyin şeyinde, mealinde. Tam olarak metnini e, hatırlayamadığım için mealen söyleyeyim, böyle bir şey. Bunun aslı alakası yoktur. Allah Resulü Kur'an'ı insanlığa tebliğ için gelmiş. Kur'an hidayet kitabı. Eğer hidayete muhtaç olmaya olana Kur'an vermeyecekseniz,
Hmm.
Ne vereceksin?
Bu hesap anladım.
Ya nasıl bir paradokstur bu? Anlatabiliyor muyum? Yani Kur'an'ı eğer hidayete hudellil muttaqin, hidayete muhtaç olanlar okumayacaksa, Müslümana Kur'an okutacaksanız Kur'an nasıl hidayet kitabı olacak?
Evet. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Bu sözü peygamber.
Kur'an nasıl fethedecek?
Evet. Evet.
Dolayısıyla işte bu, yani şu meşhur abdestsiz dokunulmaz
Gibi
gibi gibi işte orada nasıl bir tren kaçırmışız. Asıl o kaçırdığımız tren.
aynı yere çıkıyor. Abdest almasını bilmeyenler, e, henüz abdesti olmayan, sonuçta gayrimüslim olduğu için, müşrik olduğu için abdesti olmayanlar
Eyvah, eyvah. Dini yok ki abdestli olsun. Mübarek imanı yok, abdestli olacak. Nasıl olacak ya? İmansız abdestli. Hmm. Bu iş nasıl olacak? Bu kitapta iman dağıtmak için indirilmiş.
iyi tasarlanmış be hocam ya. Yani ben zekaları kim kim düşündüyse zekalarını alkışlıyorum.
Evet, iyi tasarlanmış. Bence de. Bence de.
Ama bu hadis,
Kur'an'dan uzak tutmak için bundan daha elverişli ve bundan daha iyi tasarlanmış bir fikir olamaz.
evet, evet. E, bu söz doğruysa, yani elinizde Kur'an'la gayrimüslimlere gitmeyin diye, e, herhalde Efendimiz pişman olmuştur ya o söylediyse Hira'dan indiğine. Çünkü beş tane ayet geliyor, öyle biliyoruz değil mi hocam Hira'da?
Evet, bence. Tabii.
Hemen bir de gayrimüslimlerin içine karışıyor.
Efendim, şunu söyleyelim efendim.
Dilinde ayetlerle.
Efendimiz vahyi almadan evvel neydi?
Neydi?
Ma kunte tedri mel kitap velel iman.
İman kitapta.
Kitap nedir, iman nedir bilmeyen biriydi. İtirazı olan var mı? Kur'an söylüyor bunu. Bitti. Bitti. Teeddüp ettiğim için yani edebimden ötesini söylemiyorum.
Tamam, söyle hocam.
Yani arif olan anlasın. Lafın tamamı ahmağa söylenirmiş. <laughs> Onun için yani Allah'ımız buyuruyor zaten. Sen bundan önce kitap nedir, iman nedir bilmezdin, bitti.
on altı kavim var diyorsunuz hocam Osmanlı topraklarında.
Evet, evet.
E, bunun on dördü gayrimüslim.
Evet. on dördü veya on üçü neyse.
Yani
Evet.
e, çoğunluğu gayrimüslim ve Yunanca, Macarca, belki
Evet, çok kahir ekseriyet. Yunanca, Macarca, Sırpça, efendim e, Lehçe, Çekçe, anlatabiliyor muyum? Efendim, Bulgarca, evet.
Bulgarca,
Efendim Romence, efendim e, yani daha sayın gitsin.
belki Almanca da konuşuyorlardır.
E, doğru, doğru.
Evet.
E, Avusturya'nın bir kısmı e, da öyleydi.
Viyana'ya kadar geldiğimize göre evet.
Efendim, e, doğrudur, doğrudur.
İtalyanca da vardır.
Şey, Cenova dili, efendim, e, birkaç dil daha var. Efendim, e, yani on, en az on üç dilde yabancı dil konuşan kavim var. Fakat e, E, şey yok.
Farisi de mi yok hocam?
Efendim?
Farsça da mı yok hocam? O başka.
Fars, e, Farslar kendi meallerini çok daha önce çevirdiler. Hmm. Ve Farslar kahir ekseriyetiyle zaten Müslüman olmuşlar. Hmm. Anlatabiliyor muyum? Yani Osmanlı Farsçaya değil, önce Türkçe'ye e, bir çevirsin.
Çevirecekti ha.
Eyvallah.
Ha peki Türkçe meal de mi yoktu o zaman?
Var. Elde on beşinci yüzyıldan kalmış e, müellifi meçhul bir meal var. Yani satır arası dediğimiz manada. Meçhul bir meal var. Şu anda elimizde o. İki, iki cilt derkenar gibi.
Derkenar gibi duruyor o.
Satır arasında, yani bu, bugün bildiğimiz anlamda bir meal yok. Değil. Efendim, satır arası. O da aslında e, e, Celaleyn usulü bir mealdir. Sanırım o türü şey yapan da, o hale getiren, standart hale getiren de Celaleyn'dir. Celalüddin el-Mahalli ve Celalüddin el-Suyuti efendim. Ondan sonra o tür meşhur olmuştur. Fakat bu halkın elinde, halkın anlamak için başvurduğu bir kaynak falan değil.
Evet.
O asıl o. Yani Kur'an'ın anlamıyla buluşma anlamında bu yeni bir şey Anadolu'da. Ve efendim, evet yeni bir şey.
Kur'an halkaları, Kur'an anlamıyla buluşmaları.
Onu bırakın, onu bırakın. Medreselerde uzun bir müddet tefsir dersi yok. Medrese müfredatını alın elinize, alın elinize, medrese müfredatında hepsi vardır. Tefsir yok.
Peki ne var medresede? Tefsir yoksa?
Ne var? İşte emsile, bina, maksut, izzi, avamil, efendim, ondan sonra Molla Cami, izhar, kafiye, anlatabiliyor muyum? Efendim, e, nedir? Efendim,